İnsanlığın her zaman simgelere, işaretlere, sembollere hep bir merakı olmuş ve bunlara anlam yüklemeye bayılmış. Mesela ta Romalılardan Selçuklulara kadar kartal başını veya kartalı görürüz. Kartal ta mitolojide Zeus'tan haber getiren habercidir. Daha sonraki zamanlarda da gökyüzünün hakimiyeti anlamına gelir. Osmanlı'ya geldiğimizde ise Osmanlı padişahının sarığı aslında kefendir. Çünkü liderin aslında kibirden ne kadar uzak kalması gerektiğini hatırlatır. Hatta Topkapı Sarayı'na gittiğinizde bir tane çeşme vardır. Bütün padişahlar, işte yaklaşık 29 tanesi o çeşmede yıkanarak defnedilmiştir. Ve padişah çok keyfe kapılırsa musluğu açılır. Yani seni de burada yıkayacağız gibi böyle ufak ufak semboller vardır. Ama bunlar içerisindeki en önemlisi destar denilen bir şey var. Ben en çok bunu seviyorum. Bu sarıktan aşağı şöyle beyaz bir kumaş sarkar, görmüşsünüzdür. Sen eğer hükmediyorsan, liderlik ediyorsan bunu aklınla ve kalbinle beraber yapmalısın ve arasındaki yol da bembeyaz olmalı, saflığı ve temizliği göstermeli. Akıl, strateji ve problem çözmeyi anlatır. Kalp ise empati ve adaleti anlatır. Dolayısıyla bu ufak semboller insanlara bir şeyler anlatırken karşıdaki insanlara da güven vermek için çok önemlidir. Bugünün dünyasında hala şirketler burada rozet taşıyorsa bu o sembollerin devamıdır.